Göktaş Elektronik'ten herkese merhabalar, iyi günler. Bugünkü aracımız Dacia Sandero Stepway. Aracımızda 9 inç 8 GB RAM'li, 128 GB dahili hafızalı, soğutuculu modelimizi montaj işlemi. Cihazımız Arnavi marka olup 2 yıl garantilidir. Cihazımızda herhangi bir donma kasma problemi kesinlikle yoktur. Cihazımızda kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto mevcuttur. Yeni iPhone iOS 26 güncellemesinden sonra CarPlay menümüz de değişmiştir. Buradan istediğiniz müziği açıp buradan navigasyonunuzu kullanabilirsiniz. Direksiyon kumandamız çalışmakta aktif bir şekilde. Cihazımızda tasarım modeli değişikliği vardır. Normal 9 inç ekranlarda ses açma kısma butonları buradayken bizim cihazımızda cihazın ekranında. Buradan böyle kontrol edebilirsiniz. Ayrıca aracımıza ön kayıt kamerası montajımızı uyguladık. 32 GB bir hafıza kartı gerektiriyor. Bundan kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Bu zaten zorunlu olan bir yasadan sonra taktırmak zorunlu. Fiyat bilgisi almak için 0546 613 56 79 olan numaramıza bize ulaşabilirsiniz. Geriye taktığımız zaman geri görüş kamerasına geçmekte. AHD gece görüş özelliği de kesinlikle kaybetmiyor. Gece de aynı bu şekilde göstermekte. Cihazımız kontakla açılıp kapanır. Akünüzde herhangi bir bitirme durumu yaşamazsınız. Cihazımızı internetinize bağladıktan sonra YouTube, navigasyon gibi programları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan herhangi bir donma kasma problemi yaşamazsınız. Flash'ınızı taktıktan sonra Full HD videolarınızı izleyebilirsiniz. Ses netliğinde herhangi bir kayıp yoktur. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.